Merhaba arkadaşlar, hepinize selam. Ee, bugün yeni bir tank tanıtımıyla tekrar karşınızdayım. Ee, tanıtacağım tankın adı Blitz fuarından alabileceğiniz, görevleri tamamlayarak alabileceğiniz bir tank olan S T R V yani Strindsvagn yetmiş dört A iki tankı. Şimdi bu tankı Blitz şekilde açayım hemen, görevleri tamamlayarak alabiliyorsunuz. Son aşama sekizinci seviyede. Ee, hem biletlere sahip olabiliyorsunuz hem de bu dala gidip bu tanka sahip olabiliyorsunuz. Ee, dün aldım ben bu tankı. Birkaç maç oynama fırsatım oldu. Önce genel bir şöyle bir tank hakkında birkaç bir şey söyleyeyim. Ee, tank öncelikle bir medium tanka göre, e, biraz ağır kalmış bir tank, yavaş bir tank. E, profili oldukça yüksek, yani küçük bir tank değil. Uzaktan hedef olmanız kolay. Topu çok iyi değil. Delişi özellikle yüz otuz beş gözüküyor. Biraz düşük. Bunun dışında şarjörlü bir topa sahip bu tank. üç mermisi var. on üç buçuk saniyede bir dolduruyor yaklaşık erzakla birlikte ve ek donanımları kullandığınız zaman. E, yüz altmış hasar veriyor. Seviye altı premium. dokuz yüz elli canı bulunan bir tank. Bu şekilde isterseniz hemen açıp göstereyim. Dördüncü seviye bir topu bulunuyor. Önce topuna bir bakalım. E, üç adet mermisi var. Az önce de bahsetmiştim. on üç buçuk saniyede bir dolduruyorsunuz. Mermileri iki saniye aralıklarla atıyorsunuz. yüz otuz beş deliş, e, altı mühimmatta da yüz seksen delişi bulunuyor. Ortalama hasar yüz altmıştan bu üç mermiyi düşmana gönderdiğiniz zaman, e, başarılı atışlar neticesinde dört yüz seksen hasar verebiliyorsunuz. Şimdi bunun dışında tankın can puanı dokuz yüz elli. Kendi seviyesindeki medium tanklara göre güzel bir, e, değeri bulunuyor dokuz yüz elli. Kötü değil yani. Zırhına bakalım. Zırhı yani biraz şey gibi gözüküyor. Böyle dışarıdan baktığınız zaman parlak değişik bir zırhı var. yetmiş altı milimetre gözüküyor. E, hem kule zırhı hem de ön zırhı. Yalnız çok fazla bir eğimi yok zırhının. E, özellikle ön taraftaki şu ön plaka rahatlıkla mermileri alacak durumda gibi gözüküyor. E, oynadığım maçlarda genelde önden zaten, e, yiyebilen bir tank profili çizdi. Kuleden biraz sektirebiliyor. E, biraz eğimi var kulesinde. Ancak yine de özellikle yedinci seviye maçlara düşerseniz, e, veya delişi yüksek tanklarla karşı karşıya geldiğiniz zaman çok fazla sektirme imkanınız olmuyor. O yüzden ön saflarda fazla savaşırken, karşı karşıya yakın mesafe çarpışırken dikkat etmeniz gerekiyor.
Bunun dışında geniş bir palet seviyesi bulunuyor şu an şu tankın. Şöyle baktığım zaman buralarda atılan mermiler palette kalabiliyor. Birkaç defa gördüm bunu, yaşadım, denk geldim. Başka tekrar şuraya tekrar dönelim. Dördüncü seviye bir top var arkadaşlar. Ee, ben yanlış hatırlamıyorsam on bir maça çıktım. Herhalde onun da altıncı seviye maça verdi. Bir kere yedinci seviye maça denk geldim. Ee, top seviyesi düşük olduğu için zannedersem o yüzden diye tahmin ediyorum ben. yedinci seviye maçlara pek vermiyor bu tankı. Genelde altıncı seviyeye giriyorsunuz. E, getirisini söyleyeyim hemen tankın. Getirisi çok yüksek değil arkadaşlar. Ortalama bin beş yüz vurduğunuz zaman ki bu tankla e, bin beş yüz vurduğunuz zaman iyi oynamış sayılıyorsunuz. Çünkü ben ne kadar ön saflarda da savaşsam iki binin üstüne çok fazla çıkamadım bu tankla hasar verme bakımından. bin beş yüz bin dört yüz civarı anca vurabiliyorum. Ki e, şu anki ortalama ama yanlış hatırlamıyorsam bin iki yüz civarı olacaktı. Getirdiği para yirmi beş otuz bin civarında. Ee, iyi oynarsanız kırk kırk beş binin görürsünüz. Yani elli binin üstünü zor diye tahmin ediyorum ben bu tankla. Yani elli binin üstü almak premium hesapla tabii bu konuştuklarımın hepsi. Ortalama vereceği parayı şöyle söyleyeyim size, yirmi beş bin otuz beş bin arası bir para bırakacaktır. Ortalama bir maç çıkardığınız zaman premium hesapla, premiumsuz oynarsanız da on on beş bin anca kalırsınız. O yüzden çok fazla getirisini beklemeyin bu tank için arkadaşlar. Bu, bu şekilde söyleyeyim. Özetleyeyim size. Fazla tavsiye edebileceğim, bu tank çok iyi diyebileceğim bir tank değil arkadaşlar. Şimdi isterseniz birkaç maç yapalım. Neler yapabiliyoruz hep birlikte görelim. Bu karşılaşmada Hisar haritasındayız. altıncı seviye bir karşılaşma. Beklediğimiz bir eşleşme. Fazla yedinci seviye görmüyoruz bu tankla. Şimdi bakıyorum takım ne tarafa gitmeye niyetleniyor. Burada yirmi sekiz sıfır bir de yine bakarak sol tarafa o da bir bakıyor. Gelen olur mu olmaz mı diye. Yani ona doğru ilerliyoruz bakalım. Hani böyle bir yardım edin ne olur derecesine bir baktı bu tarafa. Oh. Burada gelen bir arkadaş var. Yakalayabilseydik çok iyi olacaktı ama şu ilk atış biraz ürkütürlerse bizimkiler arka tarafa doğru. Bu arkadaşı vurmaya çalışacağız yalnız. Topunun fazla eğilmediğini unutmayın arkadaşlar. Sıkıntı çekebilirsiniz. Ayak panzer var. Çünkü bu arkadaş gelmiyor bu tarafa doğru. Onu alacağım artık. Boşa gitti maalesef. Şu an durum bir bir. Doldurmayı bekliyorum. Burada güzel bir açı var. Bunu kullanacağım.
Şu arkadaşı oyundan düşürürsek ikinci mermi boşa gidiyor. Bir atışta Cheeto'ya. Yani şu üç mermiyi doldurduktan sonra hızlı bir şekilde atıp kendinizi korursanız e, bu tankla iş yaparsınız. Onun dışında ben gideyim kafa kafaya vuruşayım derseniz sıkıntı çekersiniz. Şimdi şu şekilde mesela burada kayaya çarpıyor ne hikmetse. Bunu da bir türlü anlamadım burayı. Derdi nedir ne değildir benimle. Gözüküyor ama maalesef o attığım toplar sürekli kayaya çarpıyor. Mermiler. Şimdi şurada çok gereksiz adam kaybettik. Ve Panzer dördü hala almış değiliz. Onu oyundan çekeceğim arkadaşlar. Bir tane yemek pahasına da olsa onu oyundan çekeceğim. Burada topumuzu kaybettik. Çünkü şu taraftan alıyoruz. Biraz fazla yemiş olduk. Orada çok bakan tank var. Cheeto'ya da bir vuruş yaptık. üçe beş oldu. Şimdi şu arkadaş da ölürse bizim pilimiz bitecek. Dolduruyorum şu anda. Bakalım. Burada hala spottaymışım. Pek farkında değildim. Şimdi şuna bir vuruşlar yapacağım. Bakalım ona vurduk. Bir vuruş daha. Ve buradaki arkadaş da gitti. Artık bizim yapacak fazla bir şeyimiz yok. Buraya gelen birisi var. otuz sıfır bir P. Ona üç mermiyi boşalttıktan sonra birini de şöyle ön alt zırha vurup artık oyuna güle güle diyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi bir sektirme yaptık. Maalesef bir tane daha atabilir miyim diye bakıyorum. Bir tane attım. Bir tane daha attım. Ancak bu kadar oldu. bin üç yüz hasar vurmuşuz. Yiğitçi savaş da vermiş tabii ki. Onun da parasını aldık muhtemelen. elli bir bin para bırakmış. Bu iyi bir savaştı. Yani hasar bakımından gördüğünüz gibi takım fazla e, iş yapmadı. Biz kendi hasarımızı verdik. Şöyle bir atışlarımıza bakalım. yirmi atış yapmışız. on beş isabet, on beş de delmiş. Şimdi altıncı seviyede fazla sıkıntı çekmiyorsunuz tankları delmekte. Karşınızdaki tankları. E, dikkatli attığınız zaman, doğru yerlerine vurduğunuz zaman. E, ancak yedinci seviyede sıkıntı çekeceğiniz noktalar var. altıncı seviyede yine e, bazı noktalarda sıkıntı çekersiniz. Bu tankla yüz otuz beş deliş çok iyi değil çünkü. Yani iyi bir savaşta dediğim gibi alabileceğiniz para elli bini ancak geçecektir. Böyle iki bin üstü vurup iki bin üç yüz iki bin beş yüz civarı vurduğunuz zaman elli bin üstünü ancak görürsünüz. Onun dışında bin beş yüz vurduğunuz zaman ancak alacağınız para yirmi beş otuz bin bandında olacaktır. Evet, bu maçta Ölü Ray'dayız. Üstünlük kipinde bir karşılaşma. Seviye yedi maç. Yine beş tane seviye yedi tank var karşımızda.
Bunlardan dördü hafif. Hızlı tanklar var yani. Şimdi A tarafına doğru meyilleniyoruz. Muhtemelen şuraya bizim tankları açmaya gelecek birkaç tane hafif tank olacaktır diye tahmin ediyorum ben. Bakalım, ben de genelde bu haritada başladığım zaman eğer medium veya hafifim varsa buraya gidip birkaç kişi açmaya çalışıyorum. Şimdi B üstüne girilmiş. Bizden kimsenin B üstüne gitmemesi ilginç. Ancak takım birleşimine şöyle bir baktıktan sonra fazla da ilginç olmadığını gördüm. Neden? Çünkü dört tane tank avcımız bulunuyor. Burada hemen L T T B'yi oyundan düşürmemiz gerekiyor. Kaçıyor maalesef. Doluma geçiyorum. Ping oldu bu arada. Tekrar normale düştü. Şimdi bizimkilerden yardım gelmesi gerekiyor. Burada bir kişiyi düşürdük. O L T T B'yi de kaçmadan buradan alırsak oldukça iyi olacak. Bakalım, şuradan bir bakış yapacağım. Kaçıyor L T T B. Tahmin ettiğim gibi. Oradan çıkarsa şu şekilde atışlarla maalesef kaçırdık. Şuradan bir atışım olur. Evet, aldık. Uzak mesafeden kaçırmadık. Şu an bu iki sıfır olması çok önemliydi arkadaşlar. Şurada bir Emil görüyoruz. Güzel görüş açımızda. İlginçtir, bana attı. Yalnız delemedi beni. Bu çok ince bir noktası gözüküyor galiba. üç atışı da kaçırdık. Şimdi bizimkiler onu da alacaklar. Düşman biraz ters bir taktikle saldırdı. Bu şekilde bu arkadaşı da çektik. İki mermimiz var. Şurada eğimi göreceğiz. Bakın eğilmiyor, görüyorsunuz. İyice çıkmam gerekiyor artık vurmak için. Bu kadar çıktıktan sonra babam da vurur zaten. Mecbur bir tane alıyoruz. Ya ben top eğimini beğenmedim arkadaşlar. Hani delişine falan çok saydırdım ama asıl kötü olan kısmı bence sanırsam bu tankta top eğimi. Biraz daha eğilmesi işimi görürdü. Şöyle bir sektirdi bu arkadaş. Bu atışı da kaçırdık. Sanayis'e gidip artık bir tane vuracağım. Ya o iki atışı kaçırmam iyi olmadı. Şu atışı yaptıktan sonra evet, orada bir atış aldık. T yetmiş birde şarjörlü bir tanktır. Normal mermiye geçtim. O tarafta sniper'lar muhtemelen. Ben T yetmiş bir almaya çalışacağım.
E ben de, ben de şarjörlüyüm bebeğim. Sen şarjörlüysen ben de şarjörlüyüm yani. Hani gelip burada bana şekil şükül yapıyorsun. Ama senin yaptığın gider bizim ancak hoşumuza gider. Şimdi bir kişi kaldı. O da bu taraftaymış. Oho. Güzel mesafe ancak mesafe uzak. Bu atış girdi galiba. Bu atışta vurduk. Oo. Bu arkadaşı almamız lazımdı. Evet. Ucundan kurtardık. Yani yedi üçlük aldık ama neredeyse puanla kaybediyorduk. Sevi maçta bayağı iş yaptığımız bir maç oldu arkadaşlar bu maç. Ee, bu da yetmiş bir bin bıraktı ama görevlerden dolayı yetmiş bir bin. bin beş yüz altmış dört hasar yaptığımız maç. bin yirmi altıda baz deneyim almışız burada. Ee, dokuz yüzde spot hasarımız mevcut. yirmi atışımız var. on üç isabet. Burada isabetimiz biraz kötüydü maalesef. Ancak attıklarımızı genelde vurmuşuz. Şimdi uzak mesafe vuruşlar oldu burada. O yüzden kaçtı biraz. Şimdi burada tabii ki yedim. Görevlerden dolayı yetmiş bir bin oldu. Buradan beş yüz dedim. Şurada bir otuz bin kredi geldi görevden dolayı. O yüzden yetmiş bir bin geldi. Yani neticesinde bu, bu seviye bir maçta, yani güzel oynadığımız maçta bin küsür baz deneyim aldığımız maçta ancak kırk bin para alabildik bu tankla. Ya kredi getirisi çok iyi değil. Bu aklınızda bulunsun. Şimdi bu tankla ilgili genel söylemek istediklerimi bir toparlayayım isterseniz. Şimdi tankın boyu yüksek bir tank. Ee, kendinizi gizlemeniz biraz zor oluyor. En beğenmediğim noktası kule eğimi. Eğilmiyor. Zaten boyunuz da yüksek bir tank olduğu için iyice yukarı çıkıyorsunuz birilerine vurmak için. Bu hoş değil. O yüzden atış alıyorsunuz. Ee, altıncı seviyede top delişi iyi değil. yüz otuz beş. Çok kötü değil. Dikkatli atarsanız, e, sizi yarı yolda bırakmaz bu top. Ancak çok iyi de değil. Üzerinde. Yani bir yüz elli olmasını, yüz kırk beş olmasını en azından isterdim ben. Altın mühimmatı A P C R mermi yüz seksen deliyor. Bu da yeterli değil. En az iki yüz olmasını isterdim ben. Çünkü yedinci seviye maçlarda sıkıntı çekeceksiniz. Ha yine hoş, karşınıza zırhsız tanklar geldiği zaman çok önemli değil. yüz otuz beşlik topunuzla bile çok rahat delebilirsiniz karşı takım gibi. Birkaç maçta gösterdim zaten. Ancak top delişi çok iyi değil. Şarjörlü top olması güzel. Ee, üç mermisinin olması güzel.
Yani arkadan falan böyle ters bir noktada yakaladığınız zaman düşmanı çok rahatlıkla bitirebiliyorsunuz. Yaptığınız hatalı atışı kaldırabilecek bir top bu top. Çünkü üç tane mermimiz olduğu için kritik noktada bir tane vuruyorsunuz. Hemen hani on delmedi adam almanız gerekiyor. Arkasında iki saniye sonra bir atış daha hemen yapabiliyorsunuz. Bu açıdan şarjörlü top olması güzel. Yavaş bir tank, hızına gelelim. Manevra kabiliyetine. Hızlı bir tank değil. Medium'a göre biraz yavaş kalmış bir tank. Bir medium tanka göre. Ancak böyle ahım şahım da çok efsane kötü bir yavaşlığı da yok yani. Alıştığınız zaman fark etmezsiniz bile. Yine de mesela bir Cromwell'e göre oldukça yavaş bir tank. Bunun dışında ne söyleyebilirim bu tankla ilgili? Yani böyle genel olarak garajımda olsa da olur, olmasa da olur bir tank bence. Hani fuara bir gireyim hemen, onu da bir göstereyim size. Videonun başında da söylemiştim. Görevleri tamamlayarak alabiliyorsunuz bu tankı. Eğer yedinci görevi tamamladıktan sonra sekizinci seviyede geçtiğinizde iki dala ayrılıyor. Bir kısımda kırk beş bilet alıyorsunuz burada. Bunu fuarda harcayabiliyorsunuz. Bir kısımda da şu dalda gördüğünüz gibi hem tank alıp hem sekiz bilet alıp hem de üç günlük premium hesap alabiliyorsunuz. Eğer bu dallardan yani ikisini birlikte zaten yapabiliyorsanız ikisini birlikte yapın, ancak e, premium hesabı olmayan, altın kullanmayan arkadaşlar, yani bir görevi bile yapmak oldukça zor o arkadaşlar için. İkisini birlikte yapmak neredeyse imkansız. O yüzden bunlardan sadece bir tanesine gidecek olan arkadaşlara benim tavsiyem biletleri seçmeleri. Çünkü kırk beş bilet oldukça güzel bir sayı fuar için. Hemen fuarda şöyle bir girip göstereyim ben. Fuarda şu şekilde arkadaşlar. Şimdi on altı gün kalmış fuarın bitmesine şu anda. Ee, müzayede denen bir kısım var. Burada çeşitli tankları satın alabiliyorsunuz. Bilet fiyatlarını görüyorsunuz burada. Ee, şu an için ya hala yüksek durumda. En düşüğüne bakalım. Ee, T yirmi üç E üç satıyorlar galiba şu an için. yüz on bilet istiyorlar onun için. Burada kullanabilirsiniz. Daha düşecektir bu tankların fiyat, e, bilet fiyatları. Maliyetleri görüyorsunuz. Sonraki maliyete giderek yavaş yavaş azalıyor. Sandık açabiliyorsunuz. Standart sandıklar var ve efsanevi sandıklar var. İki kısımdan oluşuyor. Standart sandıkların fiyatı, e, iki bilet. Her bir açılış. Burada alabileceğiniz ödülleri görüyorsunuz. Özellikle Defender tankı ve K V beş tankı burada alabileceğiniz en yüksek seviyedeki tanklar. Önemli tanklar. T yirmi üç, E üç ve E yirmi beşte diğer önemli iki premium tank. Bu tanklardan bir tanesi, e, size gelebilir. Ne premium hesap kredi gelebilir. Daha küçük tanklar Tetrak olsun, B T olsun, bunları alabilirsiniz. Burada çeşitli tanklar var. Görüyorsunuz havuz burada. E, iki bilet fiyatından kırk beş biletiniz olduğu zaman yirmi iki tane açabiliyorsunuz bunlardan. E, artık şansınızda, kısmetinize, yani hangileri gelirse bur-, buradan deneyebilirsiniz şansınızı.
Bir aşağı tarafa indiğimiz zaman efsanevi sandıklar var. Burada I S üç Defender, Type elli dokuz, K V beş var, F C M L T var, T otuz dört Independence var. Bunlar sekizinci seviye tanklar, premium tanklar. Bunları alabilirsiniz. Yine yedinci seviye güzel tanklar var. Ee, yalnız buradaki efsanevi sandıkların fiyatı normal sandıklara göre daha pahalı. altı bilet fiyatını açabiliyorsunuz bir sandığı. Ee, kırk beş biletinize de buradan altı tane sandık açabilirsiniz. Geriye üç biletiniz kalır. Onun da iki tanesini yine üst tarafta normal sandık açarak kullanabilirsiniz. <clears throat> Bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Burada da tabii diğerine göre daha fazla tank seçeneğiniz var ve, e, daha değerli hediyeleriniz bulunuyor. E, ben kırk beş bilet aldım. Burada kullandım. Type altmış iki çıktı bana. T otuz dört seksen beş Rudy çıktı yedinci seviye ve T otuz dört seksen beş Victory çıktı altıncı seviyede. Yani benim aldığım önemli tanklar bunlar da. Onun dışında sürekli kredi çıktı, premium hesap çıktı vesaire vesaire. Bu şansınıza kalmış tabii. Ben, e, bir yirmi tane falan açtım neredeyse bu kutulardan. Ancak bu üç tanesi çıktı. E, kardeşim açtı mesela. Herhalde bir dört beş tane açtı. Direkt Type elli dokuz çıkmıştı ona. Şansınıza kalmış. Burada değerlendirebilirsiniz. Benim tavsiyem burada değerlendirmeniz yönünde. Ha, ister burayı kullanırsınız. Yalnız burada dediğim gibi yedi tane açabiliyorsunuz. Diğer tarafta, üst tarafta yirmi iki tane açabiliyorsunuz. Ancak ödülleri, e, hediyelerin türleri farklı, sayıları farklı, değerleri farklı. E, sizin kendinize kalmış. Ben tank yerine burada şansınızı kullanmanızı daha çok öneririm. Çünkü bir Type altmış iki çıksa Stridsvagen'dan çok çok daha iyidir bence. Şansınızı artık buradan bir I S üç Defender bile düşürebilirsiniz. Belli de olmaz. O yüzden size kalmış. Artık hangisini kullanmak isterseniz, ben illa tank alacağım, garajımda tank kalsın diyorsanız o da sizin bileceğiniz bir şey. Onu tercih edebilirsiniz. Orada da yine sekiz bilet var. O sekiz biletle de, e, bir tane efsanevi açıp bir tane normal sandık açabilirsiniz veya dört tane normal sandık açabilirsiniz. Yine size kalmış bir şey. E, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hepinize iyi günler.